Sevgili seyirciler, halkımız bugün 27 Ağustos 2021 Cuma günü Umut TV ekranlarına, Avrupa Gündemi programına hoş geldiniz. Evet sayın seyirciler, bu haftalık programımızda Alman devletinin federal uyuşturucu görevlisi Daniela Ludwig'in, kendisi CSU partisine yani Hristiyan Sosyal Birliği Partisi'ne mensup, son açıklamalarını gündeme taşıyacağız. Ludwig, esrarın yasallaştırılmasına yönelik hangi önerilerde bulundu? Almanya'da özellikle gençlerin arasında esrar kullanışı son yıllarda nasıl gelişti ve uyuşturucu sorunu esrarın yasallaştırılmasıyla gerçekten çözülebilecek mi? Hepsi ve daha fazlası bültenimizde olacak. Evet sayın seyirciler, geçtiğimiz hafta Alman devletinin dediğimiz gibi federal uyuşturucu görevlisi Daniela Ludwig yaptığı açıklamalarla gündeme oturdu. Ludwig, 6 gram sınırına yani kişisel kullanıma yetecek kadar esrara sahip olmayı suç olmaktan çıkarmak istiyor. Bu öneriye göre 6 gram esrara sahip olmak artık sadece nizama aykırı bir hareket olarak sayılacak. Bu kanun önerisiyle Alman devleti neticede uyuşturucuyu, esrar kullanımını yasallaştırmış oluyor sevgili seyirciler. Bu öneriye ne ilginç ki ilk destek veren kurum ise polis sendikası oldu. Ancak zaten an itibariyle bu uygulama öneri olmaktan çıkmış durumda ve 6 gram veya daha düşük bir miktar esrarla yakalananlara herhangi bir hukuki süreç başlatılmıyor zaten Almanya'nın pratiğinde. Hatta Almanya'nın başkenti olan Berlin'de, Berlin ilinde polis tarafından hoş görülen esrar miktarı 15 grama kadar yükseltildi. Peki federal uyuşturucu görevlisinin iddia ettiği gibi özellikle Berlin'de pratikte zaten uygulanan 15 gram sınırı gerçekten esrar tüketiminin azalmasına mı neden oldu? Hayır. Eğer rakamlara bakarsak tam aksine Berlin Almanya'nın özellikle gençlik arasında en çok esrar kullanılan ili haline geldi bu uygulama sayesinde. Nitekim Alman devletinin 6 veya 15 gramlık tolerans limitleriyle hedeflediği sonuç uyuşturucu ticaretinin azaltılması değil, tam tersine uyuşturucunun halk ve gençlik arasında daha da yayılmasını sağlayarak halkı uyuşturmaktır. Ludwig açıklamalarında uyuşturucu ve özellikle esrar tüketimini meşrulaştırmak için her türlü çabayı sarf ediyor. Örneğin Ludwig beyanlarında şu ifadeleri kullanıyor. Elbette esrar kokain veya eroin kadar tehlikeli değil.
Ludwig, federal uyuşturucu görevlisi olarak esrarın daha ağır maddelerin kullanımı için bir giriş uyuşturucusu olduğunu çok iyi biliyor oysa. Ona rağmen esrar kullanımının önünü açmak için her şeyi yapması bir kez daha halkımızın uyuşturucuyla yozlaştırılmasının bilinçli bir devlet politikasının olduğunu gösteriyor. Nitekim bugün uyuşturucu sorunu toplumsal yan gruplarının sorunu olmaktan çoktan çıktı. Günümüzde artık Almanya'da her 5 gençten biri, yani 18-25 yaşları arası gençlerden bahsediyoruz. O gençlerin %22'si esrar kullanıyor. Bu rakam devlet politikalarıyla ve hızla artan yozlaştırmayla birlikte özellikle son yıllarda çok hızlı bir yükseliş gösteriyor. Örneğin daha 2016 yılında esrar kullanan gençlerin oranı %16.8'de idi. 2008 yılında ise bu oran daha %11,6 civarlarındaydı. Yani son tam 13 yıl içinde %100'lük bir artış gösterdi Almanya'daki gençliğin arasında esrar tüketimi. Daha reşit olmayan gençlerde, yani 12 ile 17 yaş grubu arasında benzer bir tabloya tanık oluyoruz. Onların %8'i esrar kullanırken bu oran 2011 yılında daha %4,6'daydı. Yani burada da son 10 yılda neredeyse %100'lük bir artışı görebiliyoruz sevgili seyirciler. Son derece çarpıcı rakamlar. Yani uyuşturucunun ve özellikle esrarın yasallaşması, kullanımının daha da artmasına, halkımızın daha yoğun bir şekilde yozlaştırılmasına sebep olacaktır. Yeşillerden Hristiyan Demokrat Birliği'ne kadar burjuva partilerinin yasakların kalkmasını gündeme getirmeleri de işte tam olarak bunu amaçladıklarını gösteriyor. Avrupa'nın göbeğinde, emperyalizmin kalbinde olan Almanya'da uyuşturucu kullanımının böylesine bir patlama göstermesi aslı olarak bu düzenin gerçek yüzünü teşhir ediyor. Emperyalizm bizi mahkum ettiği hayatla, yoksullukla, yalnızlaşmayla, yozlaşma ve uyuşturucu bataklığına iterken bize kendi bedenimizi ve ruhumuzu zehirleyen, yok eden uyuşturucu kullanımını sözde bir özgürlük olarak sunuyor. Emperyalizm bu şekilde halkı hoşnut tutmaya çalışıyor asıl olarak.
Ancak biz sizin sahte özgürlüklerinizi reddediyoruz. En büyük özgürlük bizi zehirleyen, uyuşturucu kullanacak kadar çaresizliğe sürükleyen bu düzene karşı mücadele etmektir. Çünkü sizin yarattığınız uyuşturucu, fuhuş, yozlaşma pisliğini temizleyebilecek tek güç devrimdir, devrimcilerdir. Çünkü bizim yaratacağımız dünyada artık hiç kimse kendini uyuşturmak zorunda kalmayacak ve tüm insanlar mutlu bir hayat yaşayabilecek. Bizim mücadelemiz de asıl bunun içindir. Uyuşturucu kullanımı sorununun, uyuşturucu ticareti sorununun kökünden çözülmesidir. Evet sevgili seyirciler, bu hafta Federal Uyuşturucu Görevlisi Ludwig'in sözleriyle karşınızdaydık. Esrarın yasallaştırılmasına doğru atılan adımlarla karşınızdaydık. Programımızın sonuna gelmiş olduk. Avrupa Gündemi programımızın bu haftalık sonuna gelmiş olduk. Gelecek Cuma günü yine Umut TV ekranlarında Avrupa Gündemi programında görüşme dileğiyle bizi izlemeye, Umut TV'yi izlemeye, gerçekleri Umut TV'den izlemeye devam edin. Hoşça kalın sayın seyirciler.